Antik Mısırlılar insan beyninin hiçbir işe yaramadığını düşünüyorlardı. Evet, doğru duydunuz. Modern bilimin en değerli organı olarak kabul ettiği beyin, binlerce yıl önce sadece gereksiz bir dolgu maddesi olarak görülüyordu. Peki neden böyle düşündüler? Öncelikle Antik Mısır'da ölümden sonraki yaşam çok büyük önem taşıyordu. İnsanlar ruhlarının yaşamaya devam edeceğine inanıyordu ve bu yüzden ölülerini mumyalayarak koruyorlardı. Bu süreçte vücuttaki organlar dikkatle çıkarılırdı. Kalp kesinlikle korunuyordu. Çünkü onların inancına göre insanın düşünceleri, duyguları, hafızası ve hatta zekası kalpteydi. Ama beyin, o burundan kancayla çıkarılır ve genellikle atılırdı. Mısırlılar için beyin, kafatasını dolduran anlamsız bir kütleden ibaretti. Düşüncelerin, hislerin merkezi olarak kalbi görüyorlardı. Bu yüzden kalbi korumak çok önemliydi. Çünkü kalbin yargı gününde ruhun kaderini belirleyeceğine inanıyorlardı. İlginç bir detay da şu. Antik Mısırlı hekimler kafatası ameliyatları yapabiliyorlardı. Travma geçiren savaşçılara kafatasının bir bölümünü açarak müdahale ediyorlardı. Yani kafanın içini açabiliyorlardı ama beynin ne işe yaradığını tam anlamıyorlardı. Bazı papirüslerde beyinle ilgili notlar bulunsa da beyin fonksiyonlarının farkında değillerdi. Onlar için kalp hayatın özüydü ve ruhun evi olarak görülüyordu. Bu büyük yanılgı binlerce yıl insanlık tarihine damgasını vurdu. Yunan filozoflar ve hekimler, özellikle Hipokrat ve Galen, beynin önemini daha sonra fark etti ve tıpta devrim yaptı. Günümüzde ise beyin en karmaşık ve hayati organlarımızdan biri olarak kabul edilirken Antik Mısır'da gereksiz bir organ olarak görülmesi gerçekten düşündürücü. Bu bize bilimin ve anlayışın zaman içinde nasıl geliştiğini ve insanların dünyayı algılayışlarının evrildiğini gösteriyor. Sonuç olarak tarihe baktığımızda eski medeniyetlerin bilgiye ulaşma yollarının sınırlı olduğunu ancak onların da ellerinden gelenin en iyisini yaptığını anlayabiliriz. Ve bugün bizler milyonlarca nöronla dolu bu organın gizemlerini hala keşfetmeye devam ediyoruz. İşte tarih sadece geçmişi değil, insanlığın bilgiye olan yolculuğunu da anlatır.